Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta İndir Gol Simülatörü oynuyoruz. Yani ben kendimi adımı söyleyeyim. Ben Arel. Yani adım Arel. Bakın arkadaşlar, o rıp rıp indira o kim ya? Nereden atıyor? Oradan mı atıyorsun sen? Ben buradan atıyorum. Uy ya, yine mi efeğimi takmayı unuttum ben? Arkadaşlar ben oyunda yine efeğimi takmayı unutmuşum. Yanlış yere bastık. Aa, bekle, atalım gitsin. Attı arkadaşlar. Şu an şimdi bunu hemen koyayım. Ben oyunda VIP'yim, yani VIP. Ben kısacası VIP arkadaşlar, VIP derim. Evet, sen de mi oradan atmaya geldin kardeş, kimsen neysen? Ben buradan atmayı seviyorum arkadaşlar. Biri kalecinin kucağına attı topu <laughs> arkadaşlar. Ben bu oyunu çok seviyorum yani arkadaşlar. Siz de oynamanızı tavsiye ederim. Ya sen kimsin ya? Bak bir daha geliyor o küçücük topunla benim atamadığım yerden atmaya çalışıyor. Bak ben bile oradan atamam, iyi bak. Ben bile oradan atamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bile oradan atamam ya. Bak geliyor buradan atmaya çalışıyor. Ben oradan bayağı bir zor atarım. Ben oradan çok zor atarım arkadaş. Sen nereye gidiyorsun? Bak topun yok topun. Anlamıyor musun? Oyunun gösterdiği yere git be, topun yok topun. Arkadaşlar vallahi bunların çok kişi anlamıyor. Anlamıyor nereye gidiyor anlamadım, aklım karıştı şu an. Neyse ben ona bakmayayım. Zaten şuradan 2, 4, zaten 8 topum oldu. O orada yapacağını yapsın. Oradan vursun. Ben bile oradan gol atamam ya. Bakın arkadaşlar, iyi bakın. Kaleci tuttu topunu. Ve galiba bayan dediler ona. Galiba bayan dediler arkadaşlar. Çünkü yaklaşıyor. Yine tuttu kalecisi arkadaşlar.
Evet, halen daha ben atıyorum arkadaşlar gol. Evet arkadaşlar, durmadan hep 90'a atıyorum ha. Benim de dengem ne kadar iyiymiş ha. Geleyim şuna basayım. Ne yapayım? Şuraya bir bakayım. 53 milyon. Bunu alabilirim. 730. Ben bunu alayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ya sen burada yalnız mı kaldın sen? Ah. <laughs> Neyse ben bu kaleciye şut vurayım madem yalnız. <laughs> Oha. Yuh, bu kaleci çok iyiymiş ha. Ama onu tutamazsın maalesef. Yapacak hiçbir şey yok. Onu tutamazsın kaleci. Yine 90'a. Hop yine 90'a. Ya arkadaşlar şu erkek anlamıyor ya. Ben bile oradan atamam be. Kendisi gidecek oradan atmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben atamam. Keşke duysaydı. Gol. Bakın bir şey yapacağım arkadaşlar. Ben kurtardım topu bu ara. Kaleci kurtarmadı. Ben kurtardım arkadaşlar bu topu. Bana vurdu. <laughs> Benim karakterime. Yok, tuttu kaleci onu. Ha, oradan atacaksın, anladın mı? Vur gol olsun gol. Yoksa tut be. Bakın arkadaşlar. Boom. Onu yapmak çok zor arkadaşlar. Atalım şuradan. Gol. O 947K bayağı bir iyi para. 879K. Tam ortadan durdurttum. 1 milyon. Bakın arkadaşlar. Ya ben şu yaramaz var ya, bebe ne alaka ya, bebelak olsun bari. Yuh. Arkadaşlar güç coştu. Şimdi ben gücü arttırmayacağım. Bunları biraz arttırmam lazım. Güç dışında bunlara upgrade atak. Bu kadar.
Doğruluk çok önemli. Range o da çok önemli. Range. Sen de bir 52 ol. Evet arkadaşlar, hepsi 52 oldu gördüğünüz gibi. Upgrade yapıyorum. Hepsi 52. Güç 52. Range 52. Doğruluk 52. Hız da 52. Ve 52'lik hücumum şu an. Buradan atarım. Va? Oraya mı vurdun? Neyse, ben oraya istememiştim oraya vurmanı ama bir şey olmaz. Renk renk. Gol. Onu range upgrade'ledim arkadaşlar. Buradan atamıyorum. Attım. Evet arkadaşlar, artık daha uzaktan gol atıyorum. Şöyle biraz daha uzaktan denesem muhtemelen güç yetmez. Yok, buradan da atıyorum arkadaşlar. Tamam, bakın arkadaşlar, tam buralardan atıyorum. Ya şu görevi tamamlasak, şu görevi tamamlamak istiyorum. Ama bunun için güç de lazım, range de lazım, doğruluk da, hepsi lazım. Evet arkadaşlar, ben bir şeye bakayım. Sonra bunu alacağım arkadaşlar. Bunu 16 milyon. Ya ama bu Beşiktaş oldu ya. Ben Beşiktaşlı değilim. Hemen değiştiririm bunu. Ben Cimbom aslanım. Ben aslanım aslan. Galatasaray. Gol. Ne fark eder? Sonuçta oyundaki bir forma arkadaşlar. Ne fark eder sevmediğimiz takım falan, ne fark eder? Sonuçta oyun, sonuçta para veriyor. Neyse. <coughs> Neyse arkadaşlar, oraya bakın, orada kaç kişi var? Var şu yan tarafta, sol tarafta. Bir daha burada bak kaç kişi var. Bir. O da ben. Bebe a. Bebek. Ha, bebeğe diyor. Bebe. Kral. Ne yapan kral? Bak kral iyi bak. Ben oraya attım. Kral iyi bak, sen oradan atamıyor mu? Bak kral atmak dediğin öyle olur kanka. Arkadaşım o. Arkadaşım işte, bir arkadaşım. Roblox'ta ama gerçekte tanımıyorum kendini. Kim? Hüseyin diye biri. Fıgı fıgı bıgı bıgı fıgı bıgı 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 fıgı bı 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 bı.
Ne? Gol mitre. Ha arkadaşlar bu İngilizmiş ya. Oy çok iyi, 2 milyon. 16 milyon oldu mu? Pe geçmiş bile. Hop dolsun. Ne yapıyorsun sen? Sen burada ne yapıyorsun? Bebe geldi. Ben bebeği görmek istemiyorum daha çok. Of uf uf. Bunu hemen alalım. 1.6K 730. 32 milyon 125 bin. Yuh. Bakın arkadaşlar, siyah sarı bir forma. Bu nasıl bir forma arkadaşlar ama anlamadım. Şöyle şuradan da atalım. Çok iyi gidiyor. Ya şuradan atar mıyım acaba? Attım. 3 milyon o. Formanın sayesinde. Yine 3 milyon. Ah bak bu 2 milyon. Arkadaşlar bakın çok güzel. Halen daha buradan atıyorum. Arkadaşlar gol at at bitmiyor ya. Arkadaşlar bugünlük bu görevleri tamamlayamayacağım ama daha sonra tekrar video çekeceğim. Son kez bu topları alıp bitiriyorum ve şeyimi upgradeleyip karakterimi bu videoyu da bitiriyoruz. Evet arkadaşlar ben bu videoyu çok beğendim. Hadi şöyle biraz da top kamerasıyla atalım. Uy işte top geldi, go. Arkadaşlar bakın oyunda karakterim top oldu. Uy go. Eğer bakın onu da yapmazsam böyle gider. Arkadaşlar ben bu videoyu çok beğendim yani. Bence güzel bir video. Son kez size bir şov yapayım oyunda. Çok uzaklardan gol atayım. Ma nereye gidiyorsun diyenler olabilir. Arkadaşlar nereye gidiyorsun diyenler olabilir. Ama bakın. İyi bakın. Bak top gidiyor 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 gidiyor. Gol. Evet arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum ama bitirmeden karakterime upgrade atacağım demiştim size.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterime upgrade atıyorum. Olmadı ya hız, bir şey olmaz hız. Ay gücü arttıracağım. 52 idim. Son kartım böyle arkadaşlar. Ben size okuyayım. Güç 57, range 54, doğruluk 53, hız 52. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz ve bye bye.